Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Burada başladık da arkadaşlar. Ee, bilerek de. Ömer de var yanında.
Arkadaşlar.
Allah. Şöyle Nitro.
Pek sürpriz oldu.
Nitro'yu öldürelim.
Konuşmadım da baştan. Uy. Hadi. Penny sen yok edersin bunu.
Çıkma abi, çıkma çıkma.
Ya çıkma çıkma.
Ya boşa götürdü ultimi ya arkadaşlar Penny. Gel. Hop.
Arkadaşlar en iyisi biz ona pek yaklaşmayalım. Üstümüze ulti atabilir.
Allah.
Allah çok fazla vuruyor arkadaşlar bu.
Heh.
Hak etti ama arkadaşlar.
Ben şunu bir öldüreyim. Tamam.
Beş enerjimiz.
Allah.
Tam ortaya bırakalım arkadaşlar. Biz bunu, yoksa zehir gelir.
Şuraya bırakalım.
Rico'yu yok edebiliriz sanırım.
Evet.
Rico!
Ama Daryl'ı yok edemeyiz şimdilik. Haydi Penny ya, çıkma. Kaç kere söylüyorum sana, çıkma. Ölürsün.
Penny yüzünden yenildik ya.
Arkadaşlar bu arada kulübümüzü gösterelim. Yıldız Team. Tamam. Yasin Kılıç. Öldün çık.
Blacking.
Black öldün çık. Blacking öldün çık. Ben de Tuğçe memnun oldum. Hmm. Bakın arkadaşlar bizim takımımıza bakın. Hmm. Baksanıza. Başkana bakın.
En fazla kupası olan bu.
Başkana bakın, başkana. Herkesi yeneriz o takımı. Baksanıza kaç tane, kaç tane kişi katıldı.
Tabii siz bize abone olursanız sizi yenemeyiz.
Evet. Arkadaşlar.
Berabere kalırız.
Evet, beraber kalırız.
Çünkü siz buraya abone olarak bu kanala bize güç getiriyorsunuz.
Evet.
Normalde siz bizden daha güçlüsünüz tabii.
Evet. Siz abone oldukça bize karakter çıkma şansımız var.
Evet.
Karakter çıkarabiliyoruz yani. Siz bizi otuz dört abone yaptınız. O yüzden Bayağı bir fazla Brawl Stars video çekmiyorduk. Siz onu yaptıktan sonra
Yeni Brawl Stars videoları geldi.
evet abone olduktan sonra daha da bu videoların gelmesini istiyorsanız lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin ve yorum kısmında ilk olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın.
Videomuzu beğenin ve
Arkadaşlar şöyle bizim ne seçeyim?
bence search seçelim.
Hmm, tamam. Arkadaşlar. Yıldız Team'den bir kulüp ara diyelim. Çıkmayalım da kulüp ara diyelim. Kulüp ara. Kulüp ara. Heh. Kankiler gelsin. Daha mı iyi? Harbiden daha iyiymiş.
Evet,
Buna katılalım mı?
katılamıyoruz. Kupamız yetmiyor.
Hadi Yıldız Team mi daha güzel? Onlar mı? Bence Yıldız Team neyse. Çünkü
Arkadaşlar bence onlar daha güzeldi.
biz de
Şuna bakalım.
süper
Oy, bu çok güzel.
Allah
Katılalım. Kulüpten çıkıp süper bir versus bir.
tamam
Süper bir versus bir. Süper bir versus bir. Heh, şurada arkadaşlar. Allah.
çıktım şöyle süper video bir katıl katıldık.
Şurada. Katıl.
Vakit. Arkadaşlar bu kulüp
Müthiş.
müthişmiş. Erhan Kan Türk,
En iyi karakteri bir miymiş?
Ahmet Eren Pro.
Arkadaşlar o Lola'sı olan karakter dışında en pro, en prosu bizmişiz Lola'sı olan karakteri.
Ana Tomar yedi yüz elli üç mü? Lan ben şu Tomar yedi yüz elli üçten intikam alacağım ya. Adam bana ne kötülükler yaptı. Şikayet edeceğim ben bunu.
Arkadaşlar diğer kuzenimiz
Heh. Şeytan Kral sen Tomar yedi yüz elli üç.
kuzenimizin diğer
Anam. Ne yapmışlar lan bunlar? Sese gel.
Ne? Sese gel çocuk. Sese gel abi. Alo.
Alo he tamam.
He tamam oynardım ama uyuyacağım. Mahmut. Sen kimsin? Neba Hakan alo. V S gel var mı? Tomar yedi yüz elli üç ha. Şikayet ettim. Oyuncuya şikayet edildi.
Neyse.
Hileci. Hileci. Hileciye de şikayet edildi. Hileci.
Yok arkadaşlar. Biz ispiyonlamayız hiç kimse.
Ama ben yine de şikayet ettim. İkisini.
Onlar Emir'i çok kızdırdılar arkadaşlar.
Şöyle bir ben tek hesaplaşmaya girince Barley ile benim daha şey değilim.
Barley ile bile onu.
Barley ile beni öldürüyorlar be. Tomar yedi yüz elli üç özellikle. Rico ile beni öldürdü. Allah baksana.
Bir de üstüne Emir'in en sevmediği karakter Rico.
Allah.
Gittin Emir. Sen gittin.
Evet ama Rosa gitmez. Senden de Fang intikam. Ana bu Fang beni öldürmemiş miydi? Shelly ileyken. Dur lan. Öldürmüştü harbiden.
Ya arkadaşlar be.
Ondan da intikamımı alacağım.
Emir de herkesi şikayet ediyor.
Tabii.
Bu nedir kardeşim?
Beni öldürdü. Daha Shelly'deyken şimdi de beni öldürdü.
Öldürdüyse öldürdü. Anladık. Ne yapsın sen?
Noob derim lan. Ben kral beylerim. Ne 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 ne.
Arkadaşlar Emir mi daha pro, ben mi daha proyum?
Lan sen niye? Evet arkadaşlar.
Şu an Emir oynuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben daha proyum. Oh ne kadar yakışıklıymışım harbiden be ya. Ben de. Oh mis. Görüyorsunuz. Oh. Aa gözünü kırptı. Bu sekiz gözünü kırpabiliyor mu aslında? Aa kırptı harbiden. Arkadaşlar şimdi Ömer oynuyor.
Şimdi ben Emir'i
Beni seçin yorumlarda. Beni beni.
beni seçin.
Beni seçin.
Beni seçin.
Yorumlarda benden daha çok bahsedin arkadaşlar.
Ben büyük oyunda yapacağım.
Kapışmaya girdik. Kapışmaya girdik. Ömer versus ben. Artık kapışmak.
Var.
Bir dahaki videomuzda arkadaşlar challenge yapacağız.
Arkadaşlar fiyatı küçülmüş bunun.
Hangimiz hangimiz Brawl Stars'ta en çok kişi öldürdük?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aslında Hello Neighbor'da hangimiz hiç yakalanmayacağız? Evet.
Abi ben büyük olursam herkese tek atarım abi. Abi. Sıkıntı.
Arkadaşlar beni tutmayı unutmayın.
Brawl Stars'taki her şey
Abi, abi, abi.
sizsiniz, kralsınız.
Arkadaşlar, siz kralsınız.
Siz
Prosunuz. Siz prosunuz.
noob değilsiniz. Siz prosunuz. Ve hackersınız. Goldsunuz hatta. Gold hacker.
Çünkü hackerların bazıları kötü olabiliyor.
Kötü olmayan hacker değilsiniz. İyi abone hackerlarsınız. Şunların üçünün birleşimisiniz. Gold, hacker ve pro.
Pro. Gold Hacker Pro'nun birleşimisiniz siz.
Bir dahaki videomuzda arkadaşlar Ömer'le V S atacağız.
Tü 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 tü.
Hangimiz daha çok
Ya arkadaşlar be. Bu çok vuruyor, bir de üstüne canımız az.
kazanan arkadaşlar bir istediği bir el oynayabilecek. Şaka. Kazanan siz yorumlarda kral siz.
Arkadaşlar Squeak normalde de çok fazla vuruyor. Bunda kaç kaç vuruyor bir bilseniz. Düşün düşün. Bakın tek atıyor bana. Canım az.
Arkadaşlar ben Daryl'la çok iyiyim.
Üstüne atlayacağım be arkadaş.
Daryl adam.
Üstüne atlayacağım ben.
Oh be, ne kadar yakışıklıyım.
Yeter artık. Beni sinir et.
Hem de ne yakışıklıymışım.
Beni sinir etti la bu. Uy. Uy.
Ömer, kapışmaya var mısın?
Varım.
Tamam, bir dahaki videoda kapışacağız.
Arkadaşlar.
Evet.
Kaybettim.
Arkadaşlar, Ömer'le kapışma başladı.
Arkadaşlar bir büyük olsam herkese tek atarım. Aa, Edgar güzel. Edgar'ı yenerim kısa menzilli.
Seni yeneceğim. Seni yeneceğim.
Edgar güzel kısa menzilli.
Dur.
Gidiyoruz. Bakın. Onun canını en, en fazla doksan sekiz bırakabiliyor. Nerede? Buralarda bir yerlerde olmalı. Ne oldu, korktun mu?
Korkmadım.
Arkadaşlar Emir'e dediğimi sanıyor Emir.
Sen korktun mu?
Korkmadım. yetmiş beş.
Arkadaşlar,
Kaçmak için kullanıyor ben.
beni yorumlarda kralsın.
Normalde sen benim üstüme atlarsan beni yenersin. Çok fazla vuruyorsun kardeşim.
Bu arada yorumlara e, istek de atabilirsiniz Brawl Stars'ta yapacağımızı. Yani görevler verebilirsiniz bize.
Arkadaşlar.
Şuradan şöyle. Dışın dışın dışın.
Ben Rico Sertaç Şahin biz ah bir gibi sevmiyorum.
Dışın.
Gözü çünkü tek.
Arkadaşlar görevlerde ceza olarak Emre dört kez Rico'yu çok seviyorum dedirtti.
Lan hayır. Ya ya.
Dört kez. Allah yanlışlıkla vermedim.
Tabii ki de demeyeceğim. Rico'yu çok seviyorum dememişim diyeceğim.
Ya arkadaşlar be kaçıyor. Arkadaşlar D yazın yorumların sonuna.
Yok yok. Arkadaşlar Ömer ismini
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Ben Rico'yu zaten seviyorum.
ne sevmiyorum.
Tüh ya. Siz abone olmamışsınız demek.
Evet, yenildik.
Büyük olayım hadi. Hadi. Ya gene mi ya? Gene mi ya?
Biz bir büyük olsak.
İşleri bitti. Biz büyük olsak işleri bitti arkadaşlar. Dü, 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 dü.
Arkadaşlar
Ya kopya çıkarma.
hangimizi tutuyorsunuz? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar kopya çıkarıyor. Ben ona vurmuyorum, kopyaya vuruyorum.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Ben Y F F Y D Y D ama ben Y F F Y D Y F videoları vardı ya. Hani yapmamıştı.
Ben Y F F R F Y O video.
Yani bitmişti. O videolar aslında video çekmeyi bırakmıştı.
Dü, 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 dü.
Adını Muhteşem Kral yapmış. Ama siz yine de ben Y F F Y D Y videoları yazın arkadaşlar. Muhteşem Kral.
Yoksa arkadaşlar siz direkt Muhteşem Kral yazarsanız önünüze bir el hareketi gelecek. O yüzden ben Y F F R F O videolarına girin. Oradan bulun. Evet.
Arkadaşlar videoyu durduralım bir.
Önce şunu bir yeneyim de arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık. Bir kişi abone olun.
Evet. Bir kişi abone oldu. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Lütfen artık abone olun.
Arkadaşlar ben büyük olunca bu video bitecek.
Hayır arkadaşlar.
Pes etmem ben.
Uzun uzun süre
Evet. Ben büyüğüm.
Dev oldu.
Arkadaşlar işiniz bitti.
Allah.
Dışın dışın.
Lu bizim işimiz bitir. Lu donduruyor ya.
Dışın dışın. Ben de kaçarım. Dışın dışın dışın. Dışın dışın.
Herkes vuruyor. Kaçmamız lazım. Bunu birisi abone olmuş.
Dışın dışın.
Yeneceğiz. Birisi abone olmuş.
Dışın. Kılıcım da çıktı.
Aa tamam.
Dışın.
Videonun son videonun sonunda bu arada arkadaşlar yorumlara ve görevler falan yazanlara kalp bırakacağım.
Herkesi yeniyorum. Siz abone olmuşsunuz. Oy. Arkadaşlar yorum yorumlara görev falan yazanlara kalp bırakacağız.
Ve abone olanlara like atanlara. Ve abone olup like atanlara ve çana tıklayanlara. Bildirim gelmesi. Neyse bu video bu bu video bu, bu kadardır. Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin, yorum kısmında iyi olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.